Olacak. Sesli. E, müzik yaptılar iyice.
Valla bugün akşama kadar çalıştım ama bu harikaydı ya. Gündüz şimdi bunlar gelip buraya sergi.
Evet.
Aa, bunlar hep ekipler.
Baba, baba biliyor musun? Yarın da olacak. Annem dedi ki baba.
Aa, Renault.
E ama bunu görmedik. E küçük bir inek var orada.
Bunu ilk defa gördüm ya.
Evet.
Renault Alliance D C diyor.
Oo.
İlk defa bir Renault gördüm antika.
Ay Almay. Almaz. Almay geliyor.
Alliance D L. Türkiye'de niye görmedim ben bu arabayı hiç?
Allah. Çok güzel bir araba değil mi? Allah.
Harika ya, var ya. Her taraf deri. İçi. Üstü açık. Şu da kapanıyor muhtemelen üstünden. Ama o değil de şu şu araba elli yedi model. Yani her şey sıfır ya.
Tam da görmedik bak, bunları görmedik.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Can Ada yaz aktivitelerini tamamlıyor şimdi. Şu köşedeki çimleri almaya devam edeceğiz. Çünkü bayağı uzadı. Şu çiçeklere de engel oluyor. Akşamda mahallemizde yaşayan insanların klasik arabaları var. Onun gösterisi olacak. Böyle insanlar açacaklar ama öncesinde biraz çalışalım. Biraz şarjlı olmuş.
Evet arkadaşlar, şu pembe gülümüz mis gibi kokuyor. Bu sarı gül. Mustafa Sarıgül. <laughs> Ee, şurada iki tane daha beyaz var. Bu Kanada'da, Amerika'da çok e, yaygın bir çiçek. Güle benziyor böyle ama çok güzel görüntüsü. Şu şekilde. Bir beyazı bir kırmızısını aldık. Şöyle açan kırmızı rengi de şöyle. Bunlar daha fazla açacak, şöyle duruyor.
Şöyle.
Bu e, sarı gülde daha bir sürü şeyler var, geliyor.
Bir bir bu.
Yani böyle açmamış daha çok fazlası var. Bunlar e, haftaya falan daha da çok olur. Dediğim gibi şu renginin güzelliği bu şekilde açıyor, açıyor, açıyor ve kocaman oluyor. E, ve bunlar her sene çıkıyor. Bir de şunlar var. Şu şekilde olanlar var. Bunun böyle hafif köşesi beyazlı olanlar var. Komşular geçen sene çok hoşuma gitti yani. Bahçenin önünü çok güzel yaptım diye. Şuraya da iki tane daha bir papatya bir gül düşünüyorum. Ya da gülün yerine başka bir şey olabilir. Bu şekilde. Arka tarafta da iki tane papatya var. Onlar da devam edecek. Şunları gece bunlar e, internetten sipariş ettim Amazon'dan. Aa, gece çok güzel bir görüntüsü oluyor. Üç tane ama bir üç tane daha alacağım. Komşular da beğendi bayağı. Ee, böyle büyücü <laughs> ampulü gibi duruyor. Onlar çok severler öyle şeyi. Çok aydınlatmıyor ama çok hoş duruyor. Şöyle etrafı tekrardan bir de yaz göstereyim. Bizim en yakın komşumuz iki ihtiyar burada. Bu şekilde. Ee, komşularımız böyle. Onların da yine bahçeleri ee, bakımlı ama gül yapan var, yapmayan var. Hoşlarına giden var, gitmeyen var. Bu şekilde. Şimdi akşam e, tekrardan görüşmek üzere. Şimdi klasik arabalara bakmaya gidiyoruz.
Aldı gerçekten.
Oo,
Mavi aldı. Bakmak ister misin? Aldı annem.
süper ya, süper.
Annem aldı he.
Tamam.
Şu annem aldı. Şu araba var ya, annem aldı.
Elleme.
Annem
Gel. C'est la Vosvos. <laughs> Bonjour. Ahmet, c'est la Vosvos.
bak. Gibi.
Bak.
Şu. Tamam hadi video çekeyim.
Uhu. Jantına görüyor musun jantını?
Tabii. Hadi hadi video çekeyim.
<laughs> Okay, ama kımıldatma.
Ve
Merci beaucoup hein. <laughs> Ohoho.
Très bon, hein? <laughs> Cette auto, c'est Cadillac.
Ouais. Oh, ça va, ok.
C'est Antica.
C'est quel?
Ok.
On sait pas c'est quel là.
<laughs> Ok, c'est bon, hein?
Ok.
Juste, juste celle-là, c'est bon. C'est tout.
Et c'est à toi?
<laughs>
Tesla.
Merci beaucoup, hein. C'est gentil, merci. Ouais. Ah, mais c'est très, très propre, hein.
Ouais, c'est vraiment très.
Ne kadar temiz değil mi abi?
Ne kadar temiz tabii. <laughs> İşte.
Aa, Pontiac.
Pontiac işi bu. Şampiyon bu çok hızlı en arabası. He. İstersen buna bakalım. O o o o o o.
Ahmet. Çok hareket ettim böyle arabalar çünkü ya. Okey.
Hı. Bak şuna bak baba.
Buna bak, buraya, buraya. Buradan gel.
Ay, görüyor musun bunu?
Oho.
Güzel. E, a, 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 a. Bu da çok güzel bakın. En hızlı arabası baksanıza. Baba değil mi? Bu ne? Bu ne baba?
Bu e, bu çok eski bir araba. Şu anda bunun şu anda bunun e, şeyleri var.
Evet. Evet. Evet.
Bu arabalar hemen hemen üretimden kalktı.
Neyleri?
Yok eski.
He.
Ben sana Pontiac'ları göstereyim. Yani Türkiye'de Şahin gibiydi bunların şu an eskileri.
Evet, Türkiye'de tabii Türkiye'de.
Ama bu çok eski bak.
Evet, çok eski yaşlılar kullanıyordu değil mi? Ve şu rock and roll var.
Bak motoru çek. Bak ne kadar, gördün mü?
Evet.
Chevrolet motoru.
E, şöhret motoru. Hem de en güzelisi. Beni görün.
Wow. <laughs> Ne bu? Marka ne?
Şu marka Stone
Chevrolet otuz yedi model.
Chevrolet. Evet.
Arabaya bak ya. Dokunmuyoruz ama arabanın farları bile parlak.
Arabası.
İçi komple sıfır.
Hem de çok güzel.
He, şimdi baba, babacığım şurayı göster, şunu göstermedin. Şuna bakın, bu rock and roll. Biliyor musun? Şurada bir şey var ya. Bunlar rock and roll. Japonya'dan geldi. Bu Japonya'dan geldi.
Ama arabalara dokunma. Arabalara dokunma. Hep izin iste sahiplerinden.
Mesela Japonya'dan geldi. Hem de çok çok güzel değil mi?
<laughs> Evet.
Eski Japonya'dan geldi.
Harika. Harika.
Japon, Japon. Bunu gördük. Aa, şu şeyde geldi bak. Nereden geldi görüyor musunuz?
Ya İngiliz.
İngiliz geldi.
Ahmet gel.
Ve bu özel araba Marcos.
Buick. Buick.
Bu en hızlı arabası. Hem de bütün arabaların hızlı.
Oh my God.
Ve uzun, çok güzel bir araba. Mesela şu Kaptan o da çok iyi. Başka var. Bu ve eski zamanlarda vardı. Ve bu çok güzel ama eski değil mi?
Tam yarış arabası be.
Yarış arabası ama bozuldu değil mi?
Neymiş bu?
Ve geyik şey var bak, geyik. Geyik. Ve bu da eski zamanda yarış arabası. Ve bu özel bir araba. Bu da yarış araba. Ve bunlar da
Şu arabanın güzelliğine bak ya. Vallahi.
şuradaki şey var ya. Baba.
Adam bakmış arabaya ya. Çizik bile yok. İçerisi zaten sıfır.
Evet. Oh my god.
<laughs> Oh.
Bakın şuna bakın.
<laughs> Oh. Ee, dix-neuf trente-trois model.
Evet, çok korkuttu beni değil mi?
<laughs> Ya. Abi adam alkol şişesini koymuş oraya. Türlü şey var.
Oh my god. Şu da güzel.
Zoom.
Bas. Oh my god. Bu uzun zamandaydı. Kral.
Ağırlıklı olarak Cadillac'lar.
Evet, kraliçe yaptı bunu biliyor musun baba? Kral ve kraliçe.
Daş. Bu arabanın modeli Daş.
Evet, yani kraliçe ve kral bunu yaptılar değil mi?
Evet.
Uzun zamandır kral kraliçe öldü. Önce yaşlılar. He, bu araba model.
Mosmos gidiyor.
Şöyle Görüyor musun? Ve bu artık çok en düz arabası. Sonra gidiyorlar. Ve şuna bakın. Baba, baba, bunu unuttum. Bunu unuttuk baba. Bu eski model araba. Çok güzel.
İnsanlar bu hayatı yaşıyorlar burada ya.
Evet.
Kanada'da var ya.
E, bu Volkswagen.
Şimdi sezon açıldı. Yaz sezonu.
Bu Volkswagen.
<laughs> Dolayısıyla bizim en sevdiğimiz, bize e, alışık olduğumuz şu.
Şu sarı arabaya bak.
Sarı Vosvos.
Ve çok güzel bir araba.
Diğeri de gitti. Yazın bunlar burada sokaklarda olur ama burada gerçekten e, çok pahalı. Yani sıfır araba fiyatında bunlar daha fazla. Çünkü yok.
Eğer video sevdiyseniz subscribe yapın.
<laughs>
Subscribe yapıyor musun? Subscribe yapın hadi. Basın basın basın. Sevin bunu, sevin.
Oo, motora, motor.
Evet. İşte bu, bu en güzel.
Anlayamadım bunu burada bunları yapan birileri mutlaka vardır ama çok masrafı.
Çok var. Böyle hadi hadi onu hadi sevin bunu, sevin.
<laughs>
Bunu sevin. Bu YouTube Kanada'yı sevin. Kanada'dan geliyor bu, Kanada.
Şimdi
Kanada, bu hepsi Kanada. Kanada, Kanada. Bak iki koltuk var. Bir tane koltuk yok. İki tane.
Ahmet,
Bak ne kadar
bak jant ne kadar parlak, görüyor musun?
ne kadar pahalı. Çok temiz yaptılar. Ve gelin. Gelin gelin. Babacığım. Gel şuraya bak, burada ne var? Bunu görmedik. Ve ben
Evet arkadaşlar, burada şu an araçların hepsi, bu araçların tamamı görüyorsunuz, hepsi antika. Belediyeden bu parkı kullanmak için izin alıyorlar. Sonra getirip insanlar bu şekilde ücretsiz bir şekilde bu arabaları görüntülüyorlar.
araba sürüyor araba.
Şimdi arkamda gördüğünüz araç da böyle. Bugün akşama kadar çalışmıştım ama bunları görünce harika oldu ya. Bütün şeyim gitti. Sinir, stres, yorgunluk. Hepsi antika. En az doksan yaşlarında arabalar.
Jeudi, vendredi yok.
Evet.
Ama samedi dimanche var.
Samedi dimanche var.
He?
Ahmet, sen benden daha heyecanlısın ya bu arabaları görünce. Bak bakalım arabalara. Hangisi? Bir tanesini alalım hadi, hangisini istiyorsun? Hangisini alırdın?
Şunu seviyordu.
<laughs> Il aime ton auto. Il aime ton auto, le Cadillac.
Parce qu'elle est vraiment vite un petit peu.
<laughs>
Et vraiment cool. Et moi, je l'aime bleu. Ouais. Et dans, dedans, il a encore bleu, je l'aime. Et dedans, il y a beaucoup de choses que je peux voir. Bon.
Yani kral. Oh my God. Ay bak gidelim. Yanında var.
Şunlara bakalım.
Evet.
Ahmet bak bu Citroen.
E, biliyorum şunu. Çok küçük arabalar ve çok
Gerçekten Citroen ya ama ee, Alman plakalı.
evet, Alman Alman yani değil mi? Al- Almanya'dan geliyor.
Plakayı gördüm ben buradan.
Bakalım. Oo baba. Nereden geliyor anladım.
Abi pürüz bile yok ya.
Baba.
Bir her şey yeni. Quebec şeyinden de konfirme de etmişler.
Ve bak o Almanya'dan gel.
Arabaya bak.
Et vous, je ferme le capot.
<laughs> C'est, euh, ton auto, c'est ça?
Correct? Oui.
C'est Citroën, c'est c'est mieux.
Vous connaissez, vous connaissez ça? Vous avez déjà eu de, de...
Oh. Euh, combien d'années tu as acheté? Ça fait longtemps?
Ça fait quatorze ans.
quatorze ans.
Oui. Elle, elle vient d'Allemagne.
Oui, j'ai j'ai vu euh, ton plaque.
C'est ça. Elle vient d'Allemagne.
C'est allemand.
En, Allemagne, en France, il n'y a pas de bouteille.
Oui, oui, je, les Citroën, je sais.
Il y a pas, il y a, il y a beaucoup de choses différentes pour celles d'Allemagne euh, avec les Français.
Oh.
En France, il n'y a pas de bouteille. Il n'y a pas ça, les coins, il n'y a pas beaucoup de, de petites choses plus différentes.
Oh. Tu, tu changes le tout. Les, normalement, Citroën, c'est pas ça, c'est ça?
Ah, c'est tout original. Tout, tout original, rien, rien.
Tout, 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 tout original.
Tout, tout original.
Oh.
Mais elle, c'est une quatre-vingt-six, c'est une mille neuf cent quatre-vingt-six.
Jamais utilisé ton, ton,
Ça, c'est des Michelin. Michelin.
ton pneu. Oh mon Dieu.
C'est des d'origine.
Oh. À, à quel âge l'auto?
quatre-vingt-six.
quatre-vingt-six.
Ouais. On peut tout avoir les pièces, pour tout le bonheur. Ça vient d'Europe, mais je peux tout avoir.
Hmm.
Mais il y en avait en Amérique du Sud, il y avait une usine au Chili, puis en Argentine. Il y en a une en Amérique du Sud. Il y en a eu au Portugal, il y en a eu, euh, euh, il y en a eu un peu partout. Ils en ont fait même en Angleterre. Euh, il y a eu plusieurs usines dans le temps.
Oh.
Ils en ont fait jusqu'en quatre-vingt-dix.
<laughs> C'est aussi, hein? <laughs> Citroën. Deutschland, la...
Ils en ont vendu ici. Il y en a, ils en ont vendu ici au Québec, en soixante-dix, avec un chauffage à l'essence.
Oh. No, normalement, au Québec, c'est pas Citroën, Renault, tout le, n'est pas.
Il y a eu, oui, il y a eu, il y a eu Citroën ici jusqu'en soixante-quinze au Québec. Et Renault, il y avait une usine de Renault.
Ah,
Renault, euh, jusqu'en quatre-vingt-six, quatre-vingt-sept.
je dis quatre-vingt-six.
Il y a eu, il y a eu comme la Renault Alliance, je ne sais pas s'il est parti, il y a une Renault Alliance convertible là, là-bas.
Mais, ouais.
Ça, ça a été vendu ici.
Oui, je, euh, dans, dans mon pays, il y a beaucoup de Citroën, Renault, Fiat.
C'est ça. Toi, tu viens de...
Euh, je viens de la Turquie.
Ah oui, il y en a beaucoup.
Je sais, euh, J'ai intéressé Renault, Citroën, Fiat, mais ici maintenant, euh, j'habite dix ans ici, mais il n'y a plus les Renault, Citroën.
Même ça, il Il y en a, il y en a. Mais il y en a, ça en est pas. Mais les Renault, ils ont, les Renault, ils ont tout rouillé. <laughs> À cause du sel, le sel, c'est les routes.
Je- <laughs> Normalement, tous tous les France, pourquoi les, au Québec n'est pas, je sais pas.
Il n'y a pas, il n'y en a pas beaucoup. La plupart, euh, ici maintenant, ils viennent de France. Il y en a encore quelques-unes qui ont été vendues au Canada, mais il n'y en a pas beaucoup. Il y avait un chauffage à l'essence.
Oh,
Je roulais avec à moins vingt. Euh, j'avais un chauffage à, à l'essence, comme les, les Volkswagen.
oh. Tu utilisais seulement, euh, tu utilisais seulement deux, deux mois, trois mois, c'est tout, c'est ça? Euh,
Non, je la sors au mois, au mois d'avril jusqu'au mois de no-, jusqu'au mois de novembre.
avril, avril, mai, juin, juillet, août.
Cinq, cinq mois, six mois presque.
Cinq mois, oh.
Ah oui.
Juste une question, euh, au Québec, quel garage répare tous les moteurs?
C'est moi.
C'est c'est toi.
<laughs> On, on est, on est trois au Québec qui réparent.
Ça coûte cher, hein?
Moi, je fais, moi, je fais les moteurs, toutes les, les, les boîtes de vitesse, les transmissions, je fais toute la grosse mécanique.
Ah, oh.
Mais il y en a un à Saint-Alphonse de Rodriguez, près de Rawdon, un Belge, qui en fait lui aussi.
Mhm.
Il y en a un autre à, à Sainte-Madeleine qui en fait.
Et tu as beaucoup d'expérience. Normalement, tous tous les amis, c'est ça? Tous les amis.
Ouais, ouais, moi, moi, je suis un mécanicien.
Et, et- et toi, tu habites à, à- à- quel quartier tu habites, habites ici? À Terrebonne.
Je suis euh, à la Plaine, euh, c'est un peu plus haut.
La Plaine. Oh, <laughs> j'habite à côté.
Mais je, moi, moi, je suis mécanicien. Euh, je viens de, je viens de prendre ma retraite.
Et tu es mécanicien?
J'ai été soixante ans mécanicien. <laughs> J'ai travaillé. Euh, c'est, il y a encore un petit peu de saleté, je n'ai pas le temps, mais euh, d'habitude, il est plus propre encore.
C'est, c'est très propre même. C'est très propre. Mhm.
Soit ici, les freins, c'est pas où. Ça, c'est les, les freins sont sur la transmission.
Oh,
Ça, c'est les freins.
oui. Je-
C'est pas où. C'est sur la, sur la transmission. Les, les disques, les plaquettes de freins, c'est à l'intérieur.
Abi adam arabaya harika bakmış ya. Almanya'dan o zaman eskiden geliyormuş, Almanya'dan getirmiş arabayı. Baksana. Her şeyini ben yapıyorum diyor. Zaten böyle bir arabayı yapabilen burada çıkmaz. Yapabilen asla çıkmaz. Arabaya bayıldım ya. on numara bir her şeyini yapıyormuş. Eskiden burada bu ülke Kanada'da Citroen, Renault, Fiat bu tarz arabalar yok. And, eee, şöyle arabayı tamamını göstermiş olayım. Bayağı bir ilgi var, insanlar gözüküyor. Bu mahallede oturuyormuş ama arabayı hiç görmedim ben.
Buradaki arabaların tamamı eee, bu mahallede oturan insanların arabaları. Yani benim mahallede ama ben hiç arabaları görmüyorum. Çünkü kışın bunlar çıkmıyor. Yani ne kadar ben beş ay kullanıyorum dese de bu arabalar gitmez. iki ay, üç ay sezonunda bu şekilde bu arabaları çıkartıyorlar. Ee, her evde minimum üç, üç araba var. Bir sedan, böyle bir klasik, bunu kullanmazlar. İkincisi de e, pick-up dediğimiz bu kışın kullanılan arabalar. Onu altı yedi ay kullanılır. S U V dediğimiz pick-up'lar. Klasik arabası olan adam, karavanı olan, seyyar teknesi olan ya artık zengindir yani. Bu araba çünkü e, biz kullanmayız, bizim ilgimizi çekmez ama buradaki insanlar hastası yani.
Bir Tesla gördüm. Tesla.
Bu hayatı yaşıyorlar. Bakar mısınız arabalara? Her marka var ama ağırlıklı bunlar Amerikan arabaları. Tamam. Bir Citroen gördüm. Bir Vosvos.
Bir tane de ben bir Tesla gördüm.
<laughs> Ağırlıklı Cadillac, Pontiac, Dodge.
Tesla gördüm. Şu an gitti.
Bu da Renault'muz. Adam az önce bu, bu da bizim mahalledeymiş ama ilk defa bir Renault gördüm. Broadway'e benziyor. <laughs> Farklı ben. Broadway'in aynısı. Hiç farkı yok. Görüyorsunuz. Ama nereden gelmiş? Eskiden varmış. Kanada'da Fransız arabaları yok. Citroen, Renault, Peugeot, bu tarz arabaların hiçbiri yok. Ancak bir antik olanlar var. Geçmişte geliyormuş. Şu anda yok. Şu Vosvos'un sahibiyle biraz konuşalım ya. Ben bu arabanın hastasıyım.
Ah ouais? Il y a quatre vis, tu pars avec le beat.
Abi baksana. Muhtemelen tahmin ediyorum yetmiş üç model falan da daha eski olabilir. Ee, juste monsieur, deme, à quel modèle c'est Vosvos?
Ça, c'est Beetle euh, Volkswagen.
Oui, oui, je sais.
mille neuf cent soixante-seize.
Vosvos, euh, à quel modèle? À quel, euh, quel âge?
soixante-seize.
soixante-seize.
quarante-huit ans.
Abi harika. yetmiş dört dedik ama yetmiş altı model çıktı. Çünkü bu ara, bunları ben, ben çok ilgilenmiştim geçmişte de. yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş, yetmiş altı. Hakikaten güzel direksiyon falan. Aa, baksana ya.
Ouais, je mets des affaires.
Ahmet, beğendin mi bu arabayı?
Evet, şu eskiler çok korkutucu değil mi? Gerçekten de.
Hı hı. Arkadaşlar, antika mahallemizde antika aa, arabaları izledik böyle.
Üçüncü bölüm.
Bizi mutlu eden şu Vosvoslar, Renault, Amerikan arabaları vardı ama biz daha çok şu Citroen, eee Vosvos ve diğer arabalar çok ilgimizi çekti. Tamam, antika arabalar. İnsanlar da bayağı muhabbet insanlardı. Zamanında geliyormuş bu arabalar almışlar ama güzel kendileri yapıyorlar. Hepsi arkadaş grubu. Hepsi mahallemizde oturuyor ama tabi bu arabaları görmüyoruz. Renault'umuz, Broadway'imiz. Ah güzel.